Ön kolun ön bölgesinde kaslara, oradaki yapılara geçmeden önce bir innervasyonuna bakalım. Ne innervasyonu Furkan? Yanıma oturmakla hata yaptım. <laughs>
Neyin arvasını
Ne innervasyonu? Kaslara geçmeden önce neyin innervasyonunu anlatıyoruz?
hiç bilmiyorum.
Tıpta mısın sen? Tıpa mı geldin?
Evet.
Yanlış yere gelmiş olmayasın. Ha? Ne innervasyonu?
Fleksiyon.
Ha?
Fleksiyon.
Ne innervasyonu? Sinir innervasyonu işte, sinir yapıyor zaten innervasyon. Neyin innervasyonunu anlatıyoruz? Güneş mi? Neydi? Ha? <laughs> Ha. Neyin innervasyonunu yap- anlatıyoruz?
Kasın inervasyonu değil mi?
Neyin innervasyonu? Evet. Bak bu kadar kişi söyleyemedi. Kaslara geçmeden önce o bölgenin ne yapıyoruz? Deri innervasyonunu anlatıyoruz. Şimdi sinirleri kim almıştı?
Yani ben medianus bende değildi ama.
<laughs> İnner, deri innervasyonu.
Bendeydi.
Medianus'la e, alakamız yok şu anda. Deri innervasyonu başlıklı
Tamamdır.
bilgiyi anlatacağız. Adın neydi pardon?
Enes.
Enes. Anlatabilecek misin? Söyleyebilecek misin?
Ee, yani evet, tabii ki bahsedebilirim yani biraz.
Evet. Şöyle yaptığımız zaman.
Elimizi e, şöyle yaptığımız zaman e, medial taraf anatomik pozisyon.
Hı. Niye böyle yapıyoruz? Anatomik pozisyona göre anlattığımız için.
Anatomik pozisyonda.
Evet. Güzel.
Anatomik pozisyonda e, kolu, ön kolumuzun şu bölgesi medial taraf, şu bölgesi de lateral taraftır.
Tamam.
E, bugün ön kolun ön bölgesinden bahsedeceğimiz için e, ön kolun ön bölgesinde medialde arteria ulnaris ile beraber seyreden sinirimiz nervus, e, nervus ulnaris.
Hı, şimdi oraya girme. Onlar derin yapılar.
Derin.
Biz yüzeyel olarak önce deri innervasyon.
Ha, tamamdır.
Deri innervasyon ne demek?
Tamamdır. Tamam.
Duyusal innervasyondan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. O zaman şöyle nervus cutaneus antebrachii e, medianus, nervus cutaneus antebrachii lateralis,
Tamam. Güzel. Şimdi çok basit olarak orta hattan şöyle bir hayali çizgi çizin. Hiç önemli değil sınırı.
Gerçek mi hayal mi?
Hayali çizmeyin, çizmeyin. Şu anda çizmeyin. <laughs> Hayali bir çizgi böyle gözünüzden çizin. İkiye böldük. Lateral taraf, medial taraf. Aynı isimli sinirle innerve olacak. Medial taraf nervus cutaneus. Ön kolda olduğumuza göre antebraki ne taraftayız?
antebrachii.
Medya.
Medializ. Antebraki medial. Şimdi Furkan söylüyor lateral tarafı.
Medialis bendeydi ama.
Şu nervus medialis unutun şu anda. Deri innervasyonu. Lateral bölgesinin deri innervasyonu sağlayan sinir.
Bak isim çok kolay.
Nervus Cutaneus.
Ön kolun lateral tarafının duyusal siniri diyeceğiz.
Antebrachii.
Bunu nasıl Latinceye çevireceğiz? Nervus. Nervus nedir?
Sinir.
Cutaneus nedir?
Ön kol.
I-ı.
Hayır tabii ki. Önemli şey.
Kızlar tokanız var mı? Dur şimdi. Furkan'ın yüzünü göremiyorum. Bir daha gördüğümde tanıyamayacağım.
Hocam bilerek öyle yapıyorum.
Bilerek öyle yapıyorsun. Ben tanımayayım seni. Yaşa. Gel buraya. İlkokula giderken kızımın saçını böyle topluyorum. <laughs> Bundan sonra seni toplayacağız. Ha?
Tokanın ihraçtan alabilirsin.
Aldın mı hepsini çocuklar bakın.
Evet hocam.
Evet hocam.
Esas şimdi böyle yapınca tanımayacaksınız bir daha bunu.
Milyonlar izliyor.
<laughs> Ya hocam.
Bak seni seni çekiyor da.
Ben hemen düzeltebilir miyim izniniz olursa?
Düzelt tabii, düzeltebilirsin.
Tamam hocam, biz derse geçelim.
Ha. Ha, işte bak yüzün gözün çıktı. Oh ne güzel ya. Furkan yakışıklıymışsın.
Çok.
Evet Furkan, devam edelim. Lateral kısmı. Nervus cutaneus. Neredeyiz?
Ön kol.
Antebraki. Antebraki lateralis. Nervus cutaneus, antebraki medialis, antebraki lateralis. Şimdi geriye dönük olarak Enes'ti değil mi ya?
Evet.
Karıştırıyorum çocuklar, kusura bakmayın.
Yok hocam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nervus cutaneus antebraki medialis.
Hı hı.
Neyin dalı?
Ee, nervus e, mus, e, pardon, plexus brachialis.
Güzel. Plexus brachialis'ten nereden çıkıyordu?
Fasciculus med Lateralis. Medial. Medialis, evet.
Medialis. Güzel. Peki ne, e, nervus cutaneus? Hazır mısın?
Hı hı.
Yılmaz.
Ben hazır değilim.
Nervus cutaneus antebraki lateralis neyin dalı? Azra'ydı değil mi?
Evet abi.
Tamam. Bazıları kalıyor aklımda, bazıları unutuyorum, kusura bakmayın.
Bilmiyorum.
Kaç kere tekrar ettik burayı. İdil.
Musculocutaneous.
Güzel. Nervus musculocutaneus'un duyusal dalı. Tamam mı buraya burası?
Bir daha söyler misiniz o cümleyi, bir daha söyler misiniz anlayamadım.
Deri duyusunu, ön kolun ön bölgesinin deri duyusunu ikiye ayırdık medial lateral olarak.
Medialde nervus cutaneus antebrachii medialis. Fasciculus medialis'in direkt dalı.
Ne?
Nervus cutaneus antebrachii lateralis de nervus musculocutaneus'un dalı.
Evet, tamam.
Tamam mı?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Şimdi deriyi kaldırdık. Yüzeyel fasya. Yüzeyel fasyanın önemi ne? Yüzeyel fasyada ne vardır? Kim söyleyecek? Ne göreceğiz yani?
Ben.
Ben
Bu sinirleri göreceğiz. Bu saydığımız sinirler yüzeyel fasya içinde. Bununla beraber seyreden hangi venler?
Ben Sefalika bazilika.
Bazilika.
Bunlar nasıl venler?
Yüzeyel.
Yüzeyel venler.
Yüzeyel venler. Sefalika nerede? Bazilika nerede?
Bazilika medial tarafta, sefalika lateral.
Me Bazilika mediale.
Tamam, güzel. Yani halihazırda kolda bahsettiğimiz venler devam ediyor. Ön kolda da görüyoruz. Çünkü zaten elden başlayacak bunlar. Tamam, bunları da kaldırdık. Başka bir şey var mı yüzey olarak göreceğimiz?
Yok.
Yok. Evet, kaldırdık. Yüzeyel fasyayı da kaldırdık. Kim çıktı karşımıza?
Kaslar.
Hangileri?
Yüzeyel kaslar.
<laughs> Hangileri?
Sayım dördünde.
Evet.
Pronator teres.
Ama buradan say istersen artık. Buradan şey yapalım.
Ya yine ayırt etmek için de yapabilirsiniz. Dört parmak koyuyorum ben.
Hı. Şöyle bir formül verdim size biliyorsunuz. Hadi unutmayın diye, kolay aklınızda kalsın diye.
Evet.
Bakın şu kısa, kısayı göster.
Pronator teres şu.
Bakın pronator teres. Görüyorsunuz değil mi? Görebiliyorsunuz. Şunu da alabilirsiniz yanınıza.
Pronator teres.
Pronator teres. Tamam.
Flexor carpi radialis.
Carpi radialis.
Ee, palmaris longus.
Şu palmaris longus. Şöyle bakın palmar aponeuroza doğru gittiği için retikulumun önünden geçirmiş onu.
Ee, evet.
Oradan tanıyacaksınız.
En sonda ulna tarafında olduğu için de e, ulnaris carpi teres, palm
Palm, palmar.
Flexor.
Ha.
flexor ulnaris carpi. Carpi ulnaris.
Flexor carpi ulnaris.
Carpi ulnaris.
Tamam. Bunlar yüzeyel grup. Peki bu şöyle söyleyeyim. Ön grup, ön e, kolun ön grup kaslarının, Yılmaz sana geldi bu soru.
Hocam bana sormayın, ben yeni geldim. Yeni başladım çalışmaya, onun için tam hakim değilim.
Ama okul açılalı çok oldu.
Evet.
Nasıl yeni geldim oluyor?
Yani yeni öğrenmeye çalışıyorum.
Niye böylesiniz çocuklar ya? Anatomi başlayalı kaç ay oldu? İki ay oldu mu? Hadi bilemediniz, bir ay oldu. Biraz hızlanmanız lazım. Çünkü artık üst ekstremite bitiyor, alt ekstremiteye geçiyoruz. Hızlı bir şekilde alt ekstremite, ondan sonra vücudun diğer bölgelerinin kaslarına geçeceğiz. Yani üst üste üst üste kas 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 bir anda zor olur. Dersleri takip edin, pratikleri ona göre takip edin diyorum ki hani size de kolaylık olsun. Sınavda çok zorluk çekersiniz sonra. Peki.
Ee, sana sorayım. Canım adın neydi?
Selin.
Selin. Ne soruyordun peki?
O şey değiliz.
<laughs>
Ee, ön kol kasları ne yaptırıyor diyecektiniz büyük ihtimal.
Mm-mm.
Kaç tane mi acaba?
Sinirini mi soracaktın?
Kaç tane?
Ama sinirle ilgili bir şey sor.
Genel olarak ön şey.
Ha, şöyle tam hatırladım. Ön kolun ön bölgesinde hangi tip kaslar genel olarak bulunuyordu Selin?
Fleksör.
Fleksör artı.
Em,